Aa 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 aa.
Bir de bu oğlum nasıl vuruyor?
Oy.
Neyse, Viper low.
One enemy remaining.
Low, low. Orada değil, middeydi.
Adam en son B'deydi lan.
Rüzgar ne bakıyorsun orada, gel şuraya.
Adam burada kanka.
Spike orada. Türker. Bak Türker.
Spike bende.
Geliyorum.
Buradan oynamış olabilir ya.
Ultim var, onu bil de.
Pardon.
Biliyorum.
Rüzgarı bey.
Spike hala orada. Rüzgar bir yere bak ama arkaya bak.
Bak tam. Aa, oğlum arkadaydı en son ya.
Burada yok. Burada da yok.
Çok korkuyorum. Burada burada burada.
Taraftan ölür.
C atsana Rüzgar. Ne duruyor onlar amına koyayım?
Down. 30 seconds left.
B falan dönme.
Bu arada B'ye dönelim.
Beyler osurun ölsün ya. 80 vurdum.
Türker sağdan mı?
E atacağım.
Bas oğlum ultiye. Run.
Oh!
Kaç vurdu?
İyi ki.
Adamı.